At, at. Bir bölümü, bir koca bölümü ameliyata yedirmeleri. Dehşet ve bunu hiç sırıtmaması. Hiç sırıtmaması. <laughs> 5 dakika konuş 40'a kadar. Devam mı mola mı? Yani evet Alper. Bir de Alper o dönemi hatırlaman lazım. Sen şeyde izlemedin. Canlı da izlemedin bunu. Sen tekrardan izliyorsun. O zamanlar bambaşkaydı. Yani televizyonun başında hadi oğlum ne olacaksa falan diye bekleyip seni arada tutmaları çok garip bir bölüm bu arada. Bak gidenler gitsin, ben konuşuyorum. <laughs> Kaldı birkaç dakikanız. Çok garip bir bölüm bu arada. Müzik kullanımı, karakterler, diyaloglar çok soğuk, çok garip. Çok mimikleri çok değişik. Şeyin de etkisi olmuş olabilir. Tabii Oktay Kaynarca ile biraz sürtüşmeli bir çıkış oldu ya. Hani onun da etkisi olabilir. Gerçekten bir rol arkadaşı gidiyor sonuçta 2 yıldır bir arada oldun. Onun da bir etkisi olmuş olabilir. Ben okula gittiğimde o dönem bu bölümden başka bir şey konuşulmuyordu. Her bölüm öyleydi ama bu başkaydı yani. Bu milli maçtan, milli maçın 2 katını düşünün arkadaşlar. Bir milli maçın 2 katını düşünün. Oktay Kaynarca nasıl keklediler acaba? Yok ya Alper, öyle değil. Ben bu bölüm bitsin. 3 bölüm bitirdik bugün bu arada. Yani bugün fazla durdurmadığım için erken biteceğiz gibi. Bu bölüm bitsin, dramalara gireceğim. Arka plan dramalarına gireceğim. Bayağı arşive dalacağız sizle. Daha çok konuşacağız sizle. 37 oldu. Bence yeter bu kadar. Haydi. Oynat. Senaristin hekim olmasının, doktor olmasının etkisi var ama şu ameliyat sahnesi kadar bana illüzyonu bozmadan, evet bu gerçekten bir ameliyat. Yani ben şu anda bir ameliyat izliyorum ve kötü hissediyorum. Başka bir sahne olmadı böyle. Yani doktorlar için diziler yapıldı bu ülkede, böyle bir sahne olmadı. Bu derece rahatsız eden, bu derece hakikaten bir ameliyat izliyormuş. Yani terimlerle alakalı olabilir, bu gerilimle alakalı olabilir. Doktorların iyi kastedilmesi de önemli bu arada. Yani side karakterler değil, kenar karakterler değil böyle. Ekip bayağı yüklenmiş, o hakkını da vermişler. Yani yolcu ediyoruz belli. Oynat. Hala bak 51. kere izliyorum, hala duygusallık yaratıyor. Televizyonda nasıl bir hissediyor soruyor bir tanesi. Şurada Çakır ölmedi diyor Polat. Burada bile bir ümit. Acaba bir plot twist mi olacak? Senaristler kenarda bir şey mi sakladılar? <laughs> Acaba bir dönüş mü olacak diye <laughs> hala beklentimiz vardı yani. Onu bile anlamamıştık yani. Ulan acaba mı diye. <laughs> Devam ettir. Dedim. Sahneyi de bölmeden. Sahneyi bittiği için konuşuyorum. Burada Necati şeyden çok eleştirilir Necati Şaşmaz. İşte mimiksiz oynamasından dolayı. İlk sezondan bildiğiniz üzere mimik kullanabiliyor elbette. Hani profesyonel bir oyuncu kadar değil ama bu kadar yüzsüz biri değil. Bu kadar düz biri değil. Yani en azından mimik kullanabiliyor. Bu net bir şekilde yönetmen tercihi. Yani bu şu anda maskeler düştü. Bütün duygusallık, o roller, işte ben yer altındayım bilmem ne falan gibisinden o rollerin hepsi düştü. Full Darth Vader modunu açtı. Full açtı. Ve şu anda ceset gibi yani. Ürkünç bir yanı var. Ürkütücü bir yanı var ama bir taraftan da çok sakin. Zaten onu zirveye taşıyacak nokta da o. O yüzden aşırı popüler olacak. Çünkü gizem yaratıyor bir noktada kendisine. Şu anda şeyin farkında yani. Götü kurtarmak lazım. Götü kurtarmak lazım. Yoksa hepimiz gideceğiz diye. Devam ettir. Bu gece bu şekilde biterse hepsi ölecek. Buna Lazia da dahil bu arada. Bu gece bu şekilde sonlanırsa, bu halde kalırlarsa hastanede bekleyecek bir şekilde hepsi bitecek. Çoğu kişi şeyi anlamıyor. Bu Altı Baba olayını anlamıyor. Abi Çakır'ın ölmesi demek bu pozisyonda Karahanlı tarafından kalemin kırılması, Çakır'ın ölmesi demek. Bir sonraki bu Polatlar, Seyfolar falan zaten anında kaldırılır. Yani birkaç gün bile sürmez. Dizinin mantığı içerisinde. Ha, tabii Aslan Akbey kurtarır Polat Alemdar ama operasyon nanay olur o noktadan sonra. Hepsinin üzerinden geçerler. Çakır'ı temizlerler. Laz Ziya'nın kolu kanadı kırılmış olur. Fişini çekerler. Bu kadar basit. Laz Ziya ne alaka? Yavrum konsey çatışması bu zaten. Çakır'ı birilerinin keyfine göre öldürmüyorlar. Bütün bunların yaşadıkları her şey aslında Mehmet Karahanlı'nın konseyi ele geçirme çabası. Hüsrev ve Laz Ziya, Karahanlı, Kılıç ve Testere'ye karşı. Bütün mevzu bu. Başka hiçbir şey değil. Bütün mevzu, bütün kavga bu. Devam ettir. Değil mi? Geri git. Burada gördüğünüz taksi şoförü, ileride taksi şoförü. Mustafa Şevki Doğan, dizinin yönetmeni. Yarın da konuğumuz olacak eğer bir sıkıntı çıkmazsa. Yarın konuk alacağım kendisini Kick yayınına. Vadi konuşacağız. Güzel bir cameo. Devam edelim. Elif'in Polat engel olduğunu düşünüyor. Dikkatini dağıttığını düşünüyor. Niye kaza gibi gösterip öldürmüyor? Kahve operasyonu. Öyle bir şey yaparsa birincisi onu anlar. Polat çok net anlar. İkincisi de asıl o zaman operasyon biter. Çünkü onun ana motivasyonu geri döndüğünde bir Elif olması. Polat Alemdar'ın. Öyle bir aptallık yapmaz Aslan amca. Tam tersine hatta koruyor. Mesela Şevko öldüğünde engel olmayabilirdi. Bunu yapabilirdi. Ne kadar takıntılı olduğunu bildiği için işini yapabilsin diye kurtarıyor ve hatta söylüyor Şevko zamanı, hatırlarsınız. Sen de işine bak diye, biz elimizden geleni yapacağız, söz veriyor musun diye Polat'ta. Biraz dikkatli izleyelim. Devam edelim.
Adın ne senin delikanlı?
Erhan doktor amca.
Erhan, sen şimdi burada bir kişisin. Biz kaç kişiyiz? İstesek seni bağlayıp buradan çıkarız. Bizi nasıl engelleyeceksin ki?
Bana verilen talimat burada kalmanız doğrultusunda. Belimde silah da var. Hele sizin gibi büyüklerime Allah göstermesin ama 13 artı 2 kurşunum var.
Şey muazzam ya. Bu diyaloğu anladınız değil mi? Daha deminki sahnede Memati'ye verdiği akılda. Ne demişti? Kimler düşünmez demişti. Yaklaşık 10 bölüm sonra. Hatta 11 bölüm sonra galiba. Bir evde karşılaştığımızda bunu tekrar hatırlatalım kendimize. Devam. İlk versiyonunu anlattım ya size chat, hatırlıyor musunuz? 2 bölüm önce. 2 bölüm önce yani 3 gün 3 gece önceydi. Kimdi? Muazzez Abacı ile evliydi. Anlattım size burada. Hasan Heybetli. İlginç bir olay oldu. Ramazan bu linki açar mısın? Geçen gün ilginç bir olay oldu. İzmir'de koğuşunda ölü bulundu. Biz konuştuktan bir gün, 2 gün sonra. Bu da böyle bir bilgi olsun. Biz yayında konuştuktan 2 gün sonra koğuşunda ölü bulundu. İlginç. Çok kişi yazdı bana o gece sabahına da. İlginç. Tesadüf. Devam edelim. Bu da böyle bir olay. Bu da böyle bir vadi yayını anısı. Ramazan vadi yayını anısı. Oynat. Ah. Oğlum. Bak. Uf. Tüyler diken diken. 20 sene oldu. Ya bak geldiyse daha iyisi. Sonra diyorsun ki abartıyor. Geldiyse daha iyisi. Vallahi çıksın diyelim. Çıksın diyelim, sensin diyelim. 20 sene oldu. 20 yıl oldu bak, <laughs> çıksın diyelim sen daha iyisin diye. Bambaşka be abi. Baba bambaşka be. Yok, yakınından geçen bile yok. Bambaşka bir şey. <laughs> Hayır, bunca bölüm bu kadar hikaye anlatıp, dünyayı kurup, belli bir noktaya getirip ondan sonra da bir bölümde patlatmaları başka ya. Vallahi kıyas kabul etmez.
Türk dizi tarihinin peak yaptığı nokta burasıdır işte. Burada zirveyi gördü. Gerisi Allah kerim. Of. Ulan ne gerildim. Vallahi bak bininci kere izliyorum. Türkiye'de Kurtlar Vadisi izlemeyen herkes de biliyor Çakır'ın öleceğini. Buna rağmen yine gerildim, yine gerildim, yine gerildim. 40 mı 6? 40 mı 6? İsmail abi. 40 mı 6 nasıl olacakmış o ya? 40 mı 6 yapalım. Bir bölüm daha. Göremiyorum chatte. Bir bölüm daha mı istiyorsunuz? Ben göremiyorum yani chatte öyle bir şey istendiğini. Chat bir bölüm daha mı? Bir bölüm daha. Tamam lan, sizi mi kıracağız? Ramazan Ramazan anasını satayım. Haydi bir bölüm daha. Bu son ama. Kıymetini bil. Bu sondur. Peki baba.